Esenlikler, kaldığımız yerden devam edeceğiz tabii ki de. Yağmur yağmaktaydı ve bir anda zengin olduk abi. Şimdi, ha bunlar büyümüş, çok iyi. Karpuzumuz var, yey. Daha doğrusu kavun. Şimdi ben para gözü olduğum için bir kümes daha inşa edeceğim. Bu kadar. Şimdi tohum var mı? 8 tane var. Ve ha, dur. Ortalığı yıkıyor abi yağmur. Şuraya da saman. Şimdi aşağı inelim. Silo inşa olmuş. Çok iyi. Bunlar da olgunlaşmış. Bunları da al. Bunu da al. Şimdi kil kasacağız. Elbette. Umarım sizi unutmamışımdır. Aynen. Samanları koy. Hepinizi sevdik herhalde. Aynen. Artık zenginiz abi. Bazı yumurtaları buraya koy diyeceğim de yumurtanın biri eksik. Evet abi, yumurtanın biri eksik. Para değil. Evet diyorum, yumurtanın biri eksik amına koyayım. <clears throat> Şimdi elbette ki bir kümes daha inşa edeceğiz. Neden olmasın?
İkişer taneleri bırak abi. Çünkü yarın bugün bize lazım olacaklar. Bunu al, şunu geri al. Sırala bunu. Bunu al. Bunu koy. Odun nerede? Burada. Güzel. Siz ikiniz buraya gidin. Bunları da toplayalım. Gelirken mi alsaydım acaba? Uzun zamandır madene inmiyoruz lan. Bugün birinin doğum günü falan mı? Aa, Alex'in doğum günü. Balıkçı sanatı, balıkçılık sanatı öldü. Adın her neyse işte. Anla artık bunu. Bir saniye yeter. Gelirken bir şey daha bulursak satarız sana. Biraz dolan başlı gideceğim. Sanırım yok. Aa, burada var. Gelirken bir daha satarız. Aa, özel etkinlik. Aa, selamlar. Selam. Babam ve ben sadece bazı toprak örnekleri test ediyorduk. E ne yapayım amına koyayım? Utangaç olma, yardım etsen güzel olur. İş kitlediler amına koyayım. Bu deney şişesine bakabilir misiniz? Son örnekleri alacağım. Hemen döneceğim.
Yardım için sağ ol Murat. Marie bir çocuktur o, benim biricik kızım. Hiçbir şeyin onun parlak geleceğinin önüne geçmesini istemem. Emin demek istedim anlarsın ya. Her bir düşünce. Oha, bizi ultimatom çekti. Ve bunun için üzgünüm. Umarım ben yokken konuşacak bir şey bulmuşsunuzdur. Ben de Murat tam test için ettiğin toprak örneklerinden bahsediyordum. Değil mi Murat? Hiçbir şey söyleme. Aslında babam garip davranıyordu. Hiçbir şey söyleme. Kristalleşmeden önce bu çözeltiyi iyileştirsek iyi olur. Tamam işte Murat. Ekipmanı nasıl kullanacağını sana göstereyim. Bu ne kardeşim? Bilim bilim yapıyorlar. Asın amına koyayım. Yakın cadı bu amına koyayım. Merhaba Robin Hanım. Sizi de çok yorduk ama kusura bakmayın. Ee, ben sana kumaşı nereden bulayım amına koyayım? Bunu yapabiliyor hale geldik mi? 100 keresi istiyor amına koyayım. Yuh. Upgrade. Bir yapı taşı. Oha, evimizi taşıyabiliyoruz. Bir dakika. Burası çok iyi bu arada, evet. Her yere yakın. Yeri iyi zaten. Rengini değiştirebiliyoruz ama hiç gerek yok. Standart kümes. Hop. Tamamdır, yarın ilk iş bunun üzerine çalışacağım. Umarım çalışırsın. İsmi neydi ya bunun? İşletim sistemi adam. Linux. Etraftan o çok para birikmiş ya. Kurbağa var. Şimdi ben 2 dakika Alex ne seviyormuş ona bakacağım. Stardew Valley, Wiki, Kasabalılar, Sam. Neredesin lan?
Ha, Alex ilk baştaymış. Pişmiş somon bütün kahvaltı, tepki verilmeyen evrensel hoşlantılar. O neymiş abi? Oha amına koyayım. Ben doğum günü kutlamıyorum. Bunu amına koyayım. Dumbledore hediye edeyim mi? Zorlasak demircinin istediği parayı yetiştirebilir miyiz acaba? Koş abi. Mayonez alıyor mu acaba? Yoksa buradaydı değil mi? İki tane bırak. Yumurta çiğ çiğ yenir mi amına koyayım, manyak mısın? Karpuzun birini al, şunu da al. Ee, şunu al baya. Hatta şunu al, şunlar kalsın. Peki. Gidip satmaya çalışalım bunları. Eğer satabilirsek ve yeterince malzememiz olursa baltayı geliştirelim. Zaten kümes inşa edilene kadar tavuğun parasını çıkarmış oluruz. Merhaba yakışıklı Pierre. Çişi Murat gelmiş. Evet, ben geldim. Sat, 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 sat. Oha, anında satabiliyoruz buraya. Ha.
Bu demek oluyor ki sen götürmekle uğraşma, ben kutuya koy, ben onlar için onları götürürüm. Vay canına. Hani oyun o kadar oynadım, yeni fark ediyorum bu ayrıntıyı. Hey demirci adam. Sana bir siparişim var. Alet geliştir. Bakır. Teşekkürler. Güzel alışverişti. Her şeyi sat. Paraya sıkıştığımızı aklımda tutarım ya. Seni de bugün iyi soyduk ha. Tır Şahi. İsmi bu muymuş? Başka ne satın alabiliriz? Başka da bir şey yok ya. Şimdi Alex'in doğum günü kutlayabilmek için ne gerekiyordu? Pırasa mı? Full ya. Pırasa vesaire. Şimdi tüm yumurtalar, boşluk yumurtası hariç. E ben daha demin hepsini şeye çevirdim. Amına koyayım. Evrensel hoşlananlarda ne var yani? Evrensel tepki verilmeye. Evrensel sevilen, evrensel sevilenler. Neyse, tepki vermediği bir şey vereceğiz. Pırasadan çok var. Pırasadan verelim onu pırasa. Zaten baltadan sonra da geliştireceğim şey çapa olacak. Ha, biraz daha para. Lanet olsun, her yerde para var. Bu başka neviydi? Ha, ben de tam seni arıyordum. Bir kalp. Doğum günü için mi? Teşekkürler. Bir de sorguluyor doğum günü için mi? Yolda buldum, sana vermek istedim. Üf.
Şimdi burayı tamir edince bir şey geliyordu. Aa, envanterde hala duruyor. Tamir ettir. Neydi abi bu? Burada bir adam var. Yaşlı gencin balık bu eski tılsımı satmaya geldim ama bir şey bana henüz hazır olmadığını söylüyor delikanlı. Evet abi, evlilik teklifini tılsımla yapıyoruz. Yani büyüleniyorlar. Aman tanrım oluyorlar böyle. Buketi ne zaman satıyor diyor. Birinci yıl bitince baharda mı satıyordu yoksa yazda mı satıyordu yıl bitmeden? Sanırım şeyci gitti. Bizim balıkçı reis. Değil mi? Çoktan gitmiş. Şu an herkes kapalı. Yani açıkçası abi inek küme, ahır ne yapmıyorsun diye soracaksınız ki haklı olarak. Şundan dolayı abi inek uğraştırıyor. Sağmasıdır, koyunun da kırpılmasıdır vesaire. Şimdi otomatik kesici mi ne vardı? Koy, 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 koy. Onu alacağım. Onu da koy. Bu satılacak. Ya da envanterde dursun ya, zararı yok. Bu şuraya. Bu da buraya. Bakırla işimiz bitti. Al şunları. Sat tabii ki. Bugün parayı var ya. Bunları da koy. Şimdi kil kasacağız. Ve uyuyacağız. Yapay bir tarla. Metruk dursun diye zaten kuruyan yerleri tekrar çapalıyorum, yoksa burayı büyüttükçe büyütürdüm ben.
Güzel abi. Çapala çapala çapala. Bu iş giderek Farming Simulator'a döndü abi. Tarlayı büyütü büyütü. Çiliktin. Dın dırın. Aklıma gelmişken şu bunlar için de bir ağaç çekmeye başlayalım ama yok ya, şeyi niye bekliyoruz ki? Baltayı. Şimdi ne kadar bizim bundan çok varmış lan. 5 tane bundan, 5 tane bundan, 5 tane de bundan. Dın dırın. Nereye koysak? Burası iyi gibi ama ya da şurası. İleride burayı biz şey olarak kullanabiliriz ama evet. Aralıklarla yok. Tek aralık koy. Hı. Ha, kendisi düzeltiyormuş zaten.
Tamam. Hadi uyuyalım. Uyu. Yarın bir şey var mı? Şu an karanlığa gömüldünüz değil mi? Yaz. Alex'in doğum gününden sonra çok hiçbir şey yok amına koyayım. Evet. Paratoner daha yeni geliyor amına koyayım. <laughs> Kumsal, ışınlama totemi. Aman tanrım. Yok lan. Üzüm niye çiftçiliğe giriyor diyeceğim de. Girebilir evet. 14. gün. Neyse efendim, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.